Selam arkadaşlar, gene arkadaşlar bugün neydi bunun adı?
Yalan.
Yalan uyduruyoruz mu? Tamam boş ver, başlıktan anlarsınız.
Yalan oyunu.
Tamam. Hadi Yağmur gel.
Tamam. Evet.
Bu arada biz görmüyoruz, yemin ederim. Yemin bak, yemin. Bak sonuçta böyle nasıl göreyim? Böyle görebiliyorum. Burada zaten eşya yok. Ama eşya koyduğunda böyle yapacak.
Tamam.
Anladın mı? Hadi bakmıyorum, bakmıyorum. Give me everything, it's not fun. Ben bir tanesini koydum şu an.
Bakma. Ben hepsini koydum.
Ben de. Ya bakıyorum.
Hayır. Vallahi yemin ederim gözükmüyor.
İçe gir. İçe gir. İlk önce kim başlayacak?
Ben.
Tamam başla.
Ya da sen.
Hayır sen.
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 Başlamayacağım.
Ya. Tamam. Şimdi bak, bu bir kitap.
Tam da kitaptan böyle ses çıkmaz ki.
Benim kitaplarımdan, ajandamdan böyle ses çıkıyor.
Tamam. O zaman salla bunu.
Sallayınca nasıl ses gelsin?
Salla. Duyayım. Şöyle yani. Tamam da kitabın sayfalarından ses gelmez mi?
Çünkü ben kitabın sayfalarını çevirmedim ki.
Tamam, kitabın sayfalarını çevir. Bu bir kitap değil.
Evet.
Neydi? Yukarıya kaldır.
Of, böyle söylüyor muyuz?
Evet. Telefon dur. Tamam, şimdi ben yapıyorum. Benim elimde bir silgi var.
Silgiyi elle be.
Elliyorum.
Bu gerçekten bir silgi.
Değil.
Ya!
Kaybetti. Tamam, buydu arkadaşlar. Şimdi sen de.
Bir dakika. Bu bir tripod. Benim tripodum biraz sert. O yüzden şöyle ses çıkıyor.
<laughs> Tamam. Bu tripodu aç.
Tripod açılmıyor ki.
Tripod ne? <laughs> Telefon tutucu değil mi işte?
Evet işte. Oğlum böyle çok uzun.
Tamam, yere vur. Oo. Tamam. Şöyle yap. Üzerine doğru.
Ses çıkmıyor. Tamam. Bu bir tripod değil. Neydi? Doğru mu?
Ne olduğunu bilmedim ki.
Bu bir tripod değil dedim.
Ama ne olduğunu söylemedin.
Öyle yapmıyoruz zaten.
Nasıl?
Ne olduğunu söylemeyeceğiz. İşte
Sadece olup olmadığını mı söylüyoruz?
evet. Sonra sen gösterirsin işte.
Üf, değil zaten.
Tamam, şimdi ben yapıyorum. Elimde bir Barbie var.
Tamam.
Ne yapayım?
Barbie'nin saçlarını tara.
Tamam. Nasıl? Elimle mi? Elimle mi?
Vur bir Barbie'ye.
Tamam. Elimle mi vurayım Barbie?
Ya yok şey ayağınla vuracaksın, Allah Allah. Vur bir.
Tamam, vuruyorum.
Bu Barbie değil.
Ya buydu.
<laughs> Bende sıra.
Tamam, sadece ben bir kere kazandım, sen de sıfır kere kazandın.
Ya. <laughs> I'm Jenny, Jenny, Jenny. I'm all...
Hayır.
Ne?
Sen bir dur. Sen bir kere kazandın. Ben iki kere kazandım.
Nasıl oluyor?
Ben iki kere olmadığını söyledim. Sen de bir kere bunun Barbie olmadığını söyledin.
Uf, evet, tamam işte.
Tamam, şimdi sen söyle.
Şimdi bir dakika.
Aa, düşünüyor.
<laughs> Bu bir parfüm.
Bu parfümü sık. Bu bir parfüm.
Değil.
Ama ne? Göster.
<laughs>
Dali'nin kokusu buraya kadar geldi.
Çünkü arkadan bu. Öf.
Ama bu sayılmaz.
Evet. Oyun mu bitti o zaman?
Hayır, şimdi ben yapacağım. Sonra bitecek. Bu yani sayılmaz.
Bence olmadı bu.
Kazan. Tamam, git başka bir şey bul, koş. Ben saklıyorum kendimi.
Ya bence biz bu oyunu yapmayalım.
Tamam, benimkisi kaldı, ne olur.
İyi tamam.
Bu boş bir kutu.
Tam yanında vardı zaten.
Bu boş bir kutu.
Tamam. Vur kutuya.
Elimle mi? <laughs>
Yok ya, Allah Allah. Bir daha vur.
Bu kutu değil.
Kutu.
Ya o kutu değil, o plastik kutu.
Ya bu kutu değil mi?
<laughs> Ya plastik kutu.
Ne fark ediyor? Kutu kutudur. Bu da plastik kutu.
Ya plastik var içinde.
İçinde plastik var.
Plastik kelimesi var. Plastik. I'm Jenny, Jenny, Jenny. I'm original Jenny.
Tamam sen
Parfüm mü sıktınız siz? Oha, o kadar mı geldi? I can let you go.
iki kere kazandın. Ben üç kere kazandım.
Aladdin. Nasıl iki kere kazandım?
E sen bunu bildin. Bir de bunu bildin.
Sen de üç kere.
Evet.
İki de üç mü o zaman?
Aynen.
Tamam.
Ben kazandım.
Bye bye.
Orada.